Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. 345 yayınları tyt Matematik Soru Bankası'nda Gerçel Sayılar 2 bölümünde ösym tadında test 3 ile yolumuza devam ediyoruz. Hemen ilk soruda başlayalım. Üzerinde mavi ve kırmızı boncukların olduğu bir kasnağı tutan Hayri'nin eli boncukların bir kısmının görünmesini engelliyormuş. Kasnakta görünmeyen tüm boncuklar mavi renkte olmak üzere mavi boncuk sayısının kırmızı boncuk sayısına oranı bu aralıkta değer alıyormuş. Bu kasnaktaki mavi boncuk sayısı ne olamaz diye soruyor bana. Hani burada görünmeyen tüm boncuklar mavi boncuk ya. O zaman ben diyorum ki diyelim ki burada görünmeyen boncuklar x tane olsun. Yani ben bu durumda ne anlıyorum? Elimdeki tüm mavi boncuklar x tane gelmiş oldu. Bak dikkat et. Soruda bize mavi boncuk sayısının kırmızı boncuk sayısına oranından bahsediyordu. Burada toplamda 6 tane kırmızı var. Burada toplamda 6 tane kırmızı var. Yani elimde toplamda 12 tane kırmızı renk var. Bu durumda mavilerin de kırmızıları oranı x bölü 12 gelmeyecek mi? Gelecek. Ve sen bu oranın hangi aralıkta değer aldığını biliyorsun? Bu aralıkta değer aldığını biliyorsun. O zaman x bölü 12 2 bölü 3'ten daha büyük olması lazım. Aynı zamanda 5 bölü 4'ten de daha küçük olması gerekiyor. Peki sen bu kesirlerin paylarını eşitleyebilir misin? Evet, eşitleyebilirsin. Hemen gittim bu kesiri 4 ile. Bunu da 3 ile genişlettim. O zaman soldan 8 bölü 12, ortadan x bölü 12, sağdan da 15 bölü 12 gelmiş oldu. Paydalar aynı iken o zaman bu eşitsizlik şu payları sağlamak zorunda. Yani x'in değer aralığı 8 ile 15 arasında gelmiş oldu. Yani ben de buradan ne anlıyorum? Bizim x'imiz mavi boncuk sayısı olduğu için mavi boncuk sayısı 8 ile 15 arasında değer almak zorunda. O zaman 10 tane değer alabilir mi? Evet, alabilir. 14 alabilir, 12 alabilir, 13 alabilir. Ama 16 bu aralığın dışında olduğu için mavi boncuk sayısı 16 olamaz diyorum. Evet, geliyorum ikinci sorumuza. Aşağıda gösterildiği gibi eş büyüklükte iki pizza siparişi veren iki arkadaştan Mustafa'nın pizzası 6 eş, Eren'in pizzası 4 eş parçaya bölünmüş şekilde geliyormuş. Eve misafir gelen arkadaşları Semih, Mustafa'nın ve Eren'in pizzasından birer parça yediğinde yediği pizzaların büyüklüğü iki pizzanın toplam büyüklüğünün kaçta kaçıdır diye soruyor bana. Şimdi dikkat et, sen buradaki pizzaların bir kere eş büyüklüğe sahip olduğunu biliyorsun. O zaman ben Mustafa'nın pizzasına ne kadar ağırlık versem Eren'in pizzası da o kadar ağırlığa sahip olması gerekiyor. Bak bu tarz sorularda sol taraf 6 eş, sağ taraf 4 eş parçaya ayrılıyorsa o zaman buraya vereceğin ağırlık 6 ve 4'ün ortak katı şekilde olmalı ki rasyonellerle uğraşma. 6 ve 4'ün en küçük ortak katı kaç? 12. O zaman gidiyorum Mustafa'nın pizzası 12x olsun diyorum. O zaman Eren'in pizzası da 12x olması gerekiyor.
Mustafa'nın bütün pizzası 12x iken sen bunu 6 eş parçaya ayırıyorsan o zaman parçalardan her birinin 2x olması gerekiyor mu? Gerekiyor. Aynı şekilde bu pizzanın tamamı 12x iken sen bunu 4 eş parça ayırdıysan parçalardan her birinin 3x olması gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. İşte ne olmuş daha sonra? Eve misafir gelen Semih buradaki parçalardan birer tane yemiş. Buradaki parçalardan birer tane yemişse o zaman 2x soldan geldi, 3x sağdan geldi. Yani toplamda 5x'lik pizza yemiş oldu. İşte bu 7 pizza 2 pizzanın toplam büyüklüğünün kaçta kaçıdır diye soruyor bana. Sen 2 pizzanın toplam büyüklüğünün 12x burası, 12x burası toplamda 24x olduğunu biliyorsun. O zaman 5x'in 24x'e oranından dolayı da sorunun doğru cevabı 5 bölü 24 ile Edirne gelmiş oldu. Evet, geliyorum 3. sorumuza. Aşağıdaki eş büyüklükteki ABC dikdörtgenlerinden A eşit parçalara, C eşit parçalara ayrılarak belli bölümleri boyanmıştır. A ve C şekillerindeki boyalı bölümlerin toplamı kadar B'de boyama yapılırsa B'de oluşan boyalı bölgenin alanının B'nin tamamının alanına oranı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olur diye soruyor bana. Şimdi sen bir kere bütün dikdörtgenlerin birbirine eş olduğunu biliyor musun? Biliyorsun. Yani bütün dikdörtgenler aynı. Şimdi buradaki alandan yürüyeceğime göre o zaman bu dikdörtgenlerin alanlarına isim vermem gerekiyor mu? Gerekiyor. Bak, bu alanlara isim verirken lütfen bunlar kaçar eş parça ayrılmışsa ona göre isim ver. Şimdi bir kere A kaç eş parça ayrılmış? 10. C kaç eş parça ayrılmış? 5. Sen 5 ile 10'un en küçük ortak katın kaç olduğunu biliyorsun? 10. O zaman gidiyorum buradaki her bir dikdörtgenin alanına 10x şeklinde isim veriyorum ki soruda rasyonel bir ifade çıkmasın, soruyu daha rahat bir şekilde çözelim diye. Şimdi buradaki alanın tamamı 10x iken ben bunu eğer ki 10 eşit parça ayırdıysam buradaki alanların her biri kaç x olması lazım? 1x olması gerekiyor. Aynı şekilde bu alanın tamamı 10x iken bunu gidip de 5 eşit parça ayırdıysam 10x bölü 5'ten dolayı buradaki bir parçanın alanı ne gelmesi lazım? 2x gelmesi lazım. Bak dikkat et. O zaman sol tarafta boyalı bölgenin alanları toplam kaç x gelmiş oldu? 3x. Sağ tarafta boyalı bölge kaç x geldi? 2x geldi. X'ini toplarsam toplam alan ne gelmiş oldu? 5x gelmiş oldu. Ve ben ne yapacaktım? A ve C şekillerindeki boyalı bölümlerin toplamı kadar B'de boyama yapacaktım. A ve C'deki boyalı bölümlerin alanları toplamı 5x geldiyse o zaman B'de ne yapmam lazım? 5x'lik alanı boyamam lazım. Peki ben B'de 5x'lik alanı boyarsam sen B'nin alanının toplamda kaç olduğunu biliyorsun? 10x olduğunu biliyorsun. 10x'in de 5x'ini boyuyorsan bunun anlamı ne? Demek ki B'nin yarısını boyuyorsun. Bundan dolayı sorunun doğru cevabı da Ceyhan gelmiş olması gerekiyor.
Evet, geliyorum dördüncü soruya. Aşağıdaki A bölgesindeki kareler eş, B bölgesindeki kareler eşmiş. Bu zeminde üzerinde gösterilen sayı doğrusundaki verilere göre x kaçtır diye soruyor bana. Şimdi bak, bir kere bu sorunun çözümü için şunu görmek zorundasın. A bölgesindeki kareler kendi arasında eşse ben buradaki bir karenin bir kenar uzunluğuna A versem her kenar mutlaka A olması gerekiyor mu? Gerekiyor. Aynı şekilde yan tarafta bir tane karenin bir kenarına B versem her tarafın B olması gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. Bak buradan bir sonuç çıkıyor. O zaman bir kere sen bu uzaklığı gittin 4B şeklinde bulmuş oldun. Ve sen şu an bunların birer A olduğunu bildiğin için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplamda 9 tane kenar geldiği için o zaman 9A ile 4B'nin ne olması lazım? Birbirine eşit olması gerekiyor. Bir kere biz 9A ile 4B'yi birbirine eşit olarak bulduk. 9A ile 4B birbirine eşitken ben burada A ile B'ye değer vermeye kalkarsam bunları karşılıklı değer vermeyecek miyiz? Vereceğiz. Bundan dolayı gidiyorum A'ya 4K veriyorum ve B'ye de 9K vermiş oldum. Tamam, bir kere A ve B'yi aynı bilinmeyen ifade ettik. Bunun dışında sen eğer ki X mesafesi istiyorsan dikkat et, buradaki her bir kenar bir A eşit değil mi? 1A eşit. O zaman 1A, 2A, 3A, 4A, 5A. Yani bu uzunluk buradan buraya ne gelmiş oldu? 5A gelmiş oldu. O zaman X değeri aynı zamanda 5A'ya eşit gelmiş oldu. Yani biz A'yı bulursak soru bitecek mi? Bitecek. Nereden bulacağız? İşte verilen şu uzaktan bulacağız. Sen buradan buraya kadar tüm uzaklığın ne kadar olduğunu biliyorsun. 23 bölü 5 olduğunu biliyorsun. Bak dikkat et. Buradan burası zaten 5A'ydı. Üzerine 6. A buradan geldi. 7. A buradan geldi. Hemen onu yazdım. Yan taraftan 1B burası geldi. 2. B buradan geldi. Bunların toplamları kaç gelmiş oldu? 23 bölü 5 gelmiş oldu. Biz A'nın 4K olduğunu biliyoruz. Yerine yazdık. B'nin 9K olduğunu biliyoruz. Yerine yazdık. Soldan 28K, sağdan da 18K geldi. Bunları toplarsam 46K kime eşit gelmiş oldu? 23 bölü 5'e eşit gelmiş oldu. Dikkat et, 46K'nın paydasında gizli bir var. 23'ü 23'e böldüm bir kere var. 46 23'e böldüm 2 kere var. Yani 2K kime eşit gelmiş oldu? 1 bölü 5'e eşit geldi. İki tarafı da 2'ye bölersem K da buradan 1 bölü 5 bölü 2'den dolayı payı sabit tuttum. Paydayı ters çevirdim. Payıyla çarptım. Buradan da kaç gelmiş oldu? 1 bölü 10 gelmiş oldu. Ben kimi arıyorum? 5A'yı arıyorum. Biz A'nın kim olduğunu biliyoruz. 4K olduğunu biliyoruz. O zaman bu 4K'da K gördüğüm yere 1 bölü 10 yazarsam dikkatli ol. 4'ü 2'ye böldüm 2 defa var. A'yı 2'ye böldüm 5 defa var. Yani A da buradan kaç gelmiş oldu? 2 bölü 5 gelmiş oldu. O zaman sen burada A gördüğün yerde eğer ki 2 bölü 5 yazarsan 5 çarpı 2 bölü 5'ten dolayı da sorunun doğru cevabı 2 ile Edirne gelmiş oldu. Ne yaptım yani soruda? İlk önce sağ tarafı B cinsinden, sol tarafı A cinsinden yazdım. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşit olduğu için 9A ile 4B eşit geldi. Buradan ne yaptık? Bir kere A ve B'yi aynı bilinmeyene sahip olarak bulduk. Bu bir kere cepte. Bunun üzerine sen şu an X arıyorsan bu uzunluk buradan buraya kadar 5A eşit değil mi? 5A eşit. O zaman sen şu an aslında 5A'yı arıyorsun. Yani ben A'yı bulursam soru bitecek. Peki bunu nereden bulacağım? Bak adam sana burada bilgi vermiş. Sen bu uzaklığın toplamının 23 bölü 5 olduğunu biliyorsun. Bunların her biri burada 1A eşitken buradan buraya kadar tüm uzaklık 7A geldi. Bu uzaklıkta 2B geldiği için X'in toplamı 23 bölü 5 gelmiş oldu. Ardından A ile B'yi yerine yazdık. K'yı 1 bölü 10 bulduk. K 1 bölü 10 iken A'da 4K eşitti ya. A da buradan 2 bölü 5 gelmiş oldu. A'mız da 2 bölü 5 ise X de yerine yazdık. Sorunun doğru cevabı da 2 gelmiş oldu. Evet, geliyorum 5. sorumuza. Aşağıda bir gülle atma yarışmasında kullanılan saha yer alıyormuş. A bölgesi 110 bölü 7 metre ile 147 bölü 9 metrelik atış mesafesini gösteren çizgiler arasındaymış. Yarışmadaki 5 oyuncunun ilk haklarında kaçar metrelik mesafeye ulaştıkları yukarıdaki gibi olduğuna göre bu sporculardan kaçının atışı A bölgesine düşmüştür diye soruyor bana. Şimdi bak, elimizdeki bu rasyonellerden şu an buraların kaçar metre olduğu pek belli değil. O zaman şöyle yapalım. Buradaki rasyonelleri gidelim virgüle çevirelim. Hemen ne yapıyorum? 110'u gidiyorum 7'ye bölüyorum. Bir kere var 7 geldi. Buradan 4 kaldı. Yandan 0 indirdim. Kaç kere var? 5 kere var. 35 gelecek. Buradan bir kere 5 gelmiş oldu. Hemen yanına bir tane 0 attım. Dikkat et. Buraya bir tane 0 atıyorsam şuraya bir tane virgül attık. 7 kere varsa 49 gelecek. Kalan da 1 çıkmış olacak. Yani ben buradan ne anlıyorum? Aslında 110 bölü 7 ifadesi yaklaşık olarak 15,7'ye eşitmiş. Bunu bir kere bulduk. Geldim 147 bölü 9'a. Hemen 147'yi aldım 9'a böldüm. Kaç kere var? 1 kere var 9 geldi. Yukarıdan aşağıya 5 gelmiş oldu. Hemen 7'yi de indirirsem 57'de 9 kaç kere var? 6 kere var. Buradan da 54 geldi. Kalan 3 çıkmış oldu. Virgülü yazmak için bir tane 0 buraya atarsam şuraya bir tane virgül koymak zorundayım. Ve 30'da 9 kaç kere var? 3 kere var. Buradan da 27, kalan da 3 gelmiş oldu. Yani buradaki ifadede yaklaşık olarak kime eşitmiş? 16,3 eşitmiş. O zaman senin atışının bu bölgeye düşmesi için ne olması lazım? 15,7 ile 16,3 arasında kalması gerekiyor. Ali'nin mesafesi ne kadar? 14,9 arasında yer almaz. Eren ne kadar? 16,1. Evet bak dikkat et. 16,1 şu anda 15,7 ile 16,3 arasında olduğu için Eren bu işe dahil olur.
Tan'ın atışı 15.2'ymiş. 15.2 15.7'den daha düşük olduğu için o zaman tam bu bölgeye düşemez. Kaya 15.5'miş. O da 15.7'den daha düşük olduğu için buraya düşemez. Ömer de 16.5'lu bir atış yapmış. O da 16.3'ten daha büyük olduğu için yine bu bölgeye düşemez. Sorunun doğru cevabı bir taneyle Bursa gelmiş oldu. Evet, geliyorum 6. ve testimizin son sorusuna. Aşağıda elektronik pompa ile şişirilen bir araç lastiğinin iki farklı durumdaki görünümü ve bazı uzunluk değerleri bize verilmiştir. Pompanın ekranına yazan PSI değeri lastiğin o andaki basınç değerini gösteriyormuş ve lastiğin basınç değeri 1 PSI arttığında yüksekliği 0.5 santim artıyormuş. Buna göre elektronik pompanın boyu olan X kaç santimdir diye soruyor bana. Şimdi dikkat et, şekil 1'de basınç 16 PSI iken uzunluk neymiş? 18,4'müş ve yan tarafta basınç ne olmuş? 30 PSI olmuş. O zaman basınç buradan buraya kaç arttı? Dikkat et, 14 arttı. Ben ne biliyorum? Basınç 1 PSI arttığı zaman uzunluk 0.5 santim artıyorsa o zaman basınç 14 PSI arttığı zaman çıkan sonucun ne olması lazım? Dikkat et. Buradan buraya 14 kat var. 14 kat artması lazım. Yani bunun kaç santim yükseldiğini ben nasıl bulacağım? 14 ile 0.5'i çarpacağım. Ben de 0.5'in aynı zamanda 5 bölü 10'dan dolayı 1 bölü 2 olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. Yani ben bunu eğer ki 1 bölü 2 ile çarparsam 2 ile 14 sadeleşti. Buradan da 7 santim gelmiş oldu. Yani ben buradan ne anlıyorum? Sağ taraftaki lastiğin boyu sol taraftaki lastiğin boyuna göre 7 santim daha fazla olması lazım. Sol taraftaki lastiğin boyu eğer ki 18,4 ise bir de ben bunun üzerine 7 eklersem sağdaki lastiğin boyu kaç santim gelmiş olacak? 25,4 santim gelmiş olacak. Bizden kim bulmamızı istiyor? X'i istiyor. Bak dikkat et. X dediğin değer aslında tam da buradan buraya olan tüm uzaklık değil mi? Tüm uzaklık. O zaman ben 30,2 ile 25,4 toplarsam X'in toplamı kime eşit olmak zorunda? X'e eşit olması gerekiyor. Hemen gittim 30,2 ile 25,4 topladım. Sağdan 6 geldi. Buradan 5 geldi. Soldan da 5 gelmiş oldu. Yani X değeri de 55,6 ile Denizli gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.